Kara delikler evrendeki en gizemli ve ilgi çekici olaylardan biridir. Kara deliklerin gizemi hala tam olarak çözülmüş değil, ancak bilim insanları konuyla ilgili birçok teori geliştirdi. Kara deliklerin gizemiyle ilgili bazı önemli noktalar şunlardır. Bilinmeyen, kara deliklerin içinde ne olduğu ve ne olduğu hala tam olarak bilinmiyor. Kara deliklerin içindeki madde yoğunluğu o kadar büyüktür ki ışık bile onlardan kaçamaz. Bu nedenle içlerinde ne olduğunu gözlemlemek mümkün değildir. Yutma gücü. Kara delikler etraflarındaki maddeyi yutar ve hiçbir şeyin kaçmasına izin vermez. Bu emme gücü, kara deliklerin etkileyici bir şekilde büyümesine ve etraflarındaki maddeyi yok etmesine neden olur. Zaman ve uzayın çarpılması, kara delikler uzay ve zamanı büker. Bu, kara deliklerin etrafındaki uzayın büküldüğü ve zamanın farklı şekilde aktığı anlamına gelir. Bu fenomen genel görelilik teorisiyle açıklanmaktadır. Evrenin oluşumu, kara deliklerin evrenin oluşumunda önemli rol oynadığı düşünülüyor. Büyük patlama teorisine göre evrenin başlangıcında yoğun bir nokta vardı ve bu nokta bir kara delikti. Bu kara delik evrenin genişlemesiyle büyüdü ve başka kara deliklerin oluşmasına yol açtı. Bu bilinmeyenleri çözmek, kara deliklerin gizemi hala çözülmemiş olsa da bilim insanları bu konu üzerinde araştırmalarını sürdürüyor. Yeni gözlem teknikleri ve matematiksel modeller kara deliklerin doğasını ve davranışını anlamamıza yardımcı oluyor. Kara deliklerin gizemi hala devam ediyor ve bilim insanları bu gizemi çözmek için çalışmaya devam ediyor.